İzmir'in Menderes ilçesinde sağlıklı gülüşlerin adresi Mova Dental Kliniği ziyaret ediyoruz. Uzman kadrosu ve modern teknolojisiyle Mova Dental hastalarına güvenle hizmet sunuyor. Patronlarla Türkiye ekibi olarak Mova Dental'in profesyonellik ve kalite dolu dünyasını yakından keşfediyoruz.
Merhabalar sevgili seyirciler, İzmir Menderes'ten sesleniyoruz sizlere. Şu an çok güzel bir yerin misafiriyiz. Mova Dental Klinik'teyiz ve yanımızda kim var? Buranın kurucusu Begüm Hanım var. Begüm Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Şimdi ben ağız ve diş sağlığı ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi hem Begüm Hanım'a hem de diş hekimlerime yöneltmiş olacağım. Sizlere de iyi seyirler diliyorum şimdiden. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Kendinizden kısaca bahsederseniz ben de sorularıma geçmiş olayım.
Merhaba, ben Begüm Özdamar. Menderes'te böyle bir klinik kurmayı hedefledik. Halkımıza daha iyi hizmet vermek için.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bu arada çok yeni bir firmasınız aynı zamanda.
Teşekkür ederiz. <laughs> Aynen öyle. Evet.
Burada neler yapıyoruz peki? Detay bilgileri öncelikle sizlerden alalım. Sonra geri kalanlarını, detaylarını diş hekimlerimize sormuş bulunacağım zaten.
Tabii, tabii ki. Her şeyi yapıyoruz dişle ilgili. Protezler, işte zirkon, monolitik zirkon dediğimiz bir zirkon kaplama var. Hareketli protezler, implant.
Hareketli protez. Onu ben ilk defa duyduğum için şu an bunu sormak istedim açıkçası.
Damak oluyor ya böyle dedelerimiz önceden <laughs> çıkarıyordu, bardağın içine koyuyordu, onlar oluyor.
Evet. Onu hala yapan vardır çok eminim.
Var var. <laughs> Onlar oluyor işte hareketli protez. Ortodonti tedavisi, işte restoratif tedaviler, diş temizliği, beyazlatma, yani daha bir sürü şey var.
Çekim, implant onların da hepsi var zaten.
Aynen her şey var içinde.
Onlar artık klasikleşti.
Aynen onu doktorlarımız zaten size <laughs> anlatacaklar.
Onları tek tek soracağım zaten. Ben de şunu merak ediyorum aslında.
Evet.
Son zamanlarda çok popüler olan bir şeylerimiz de var.
Evet.
Nelerdir bunlar?
Estetik, gülüş estetiği. Bunu zirkonyum, lamine, monolitik <laughs> dediğimiz kaplamalarla gülüş estetiği yapıyoruz. Aslında bunları hani hekimlerimiz size daha detaylı anlatsa daha güzel olur.
Şimdi bütün detayları o zaman bizler de gidelim hekimlerimize iletmiş olalım.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Özellikle yurt dışındaki ve yurt içindeki izleyicilerimizi şimdi ekran başına davet ediyorum. Buraya geldiğiniz zaman güvenilir ellerde olmak istiyorsanız kaldığımız yerden devam edelim. Sizler de bizi izleyin şimdi. Şimdi yanımızda diş hekimimiz Canan Hanım var. Şimdi detaylı sorularımızı da aslında tek tek diğer hekimlerimize de iletmiş olacağım ama öncelikle sizler de programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Çok güzelsiniz bu arada.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinizden bir kısaca bahsederseniz size de sorumu ileteceğim.
Evet. Ben Canan Mersin, 98 Ege mezunuyum. Şimdilik burada göreve devam ediyorum.
Çok güzel. Peki bizler burada neler yapıyoruz? Bu gülüş estetiği nedir? Nasıl yapılır? Detaylarını şimdi izleyicilerimiz merak ediyorlar.
Tabii, tabii ki gülüş estetiği hastanın gülüşünü daha çekici ve güzel hale getirmeyi amaç eder. Hastalarımızın normal hayat konforlarını etkileyecek şekilde dişlerinde çapraşıklıklar olabilir, renklenmeler olabilir, diş boyutları kısa olabilir, diş eti çizgisi çok aşağıda olabilir.
Nerede var?
Dolayısıyla gülmeyi pek istemezler.
Bizler bu anlamda gülüş estetiğini laboratuvarlarımızda tasarlayıp hastalarımıza uyguluyoruz.
Ya mesela süreçleri nelerdir? Kısa zaman içerisinde bu oluyor mu? Şimdi bunu da şundan dolayı soruyorum. Şimdi yurt içindeki izleyicilerimiz zaten buraya geldiği zaman istediği kadar süreç olsun bunu yaptırabiliyorlar. Ama yurt dışından bizi izleyen izleyicilerimizin şimdi kafasında aslında bu soru da oluşmuş oluyor. Bunların süreci nedir? Hangi süreçlerden ilerliyor? En kısa zamanda olma imkanı var mı?
Tabii ki var, tabii ki var. Şimdi teknoloji geliştikçe bilgisayar ortamında tasarlandığı için süremiz çok kısalıyor. Hasta bize geldiğinde yaklaşık bir yarım saat maksimum bir klinik süreci oluyor. Dişlerinde operasyonlar oluyor, ölçüler gidiyor. Laboratuvardan gelme aşaması 2 günle 5 gün arasında değişiyor.
Çok güzel. Kısa bir süreç aslında.
Kısa bir sürede, acısı çok az. Bu arada hastamız o şekilde evine gitmiyor. Biz geçici dişler de yapıyoruz hastalarımıza. Bunları uygularken de biz gülüş tasarımında monolitik zirkon kaplamalar, lamine veneer'lar, kompozit veneer'lar veya işte hastamızın istediğine göre sadece lekelenme varsa beyazlatma şeklinde de gülüş estetiğini düzenleyebiliyoruz.
Yani aslında bu yönden de bir avantajımız olmuş oluyor. Örnek veriyorum, biz dışarıdan herhangi bir yerden geldiğimiz zaman kısıtlı bir zamanımız varsa ve o süre zarfını örnek veriyorum birkaç etkinlik sıkıştırmışsak zaten sizler o konuda da yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki arada dişlerini de yaptırıp güzelleşip gidiyorlar. Artık amaç burada hastamızı güldürmek oluyor açıkçası.
Evet, yani onu da sıkıştırıyorlar. Çok teşekkür ederim. Sizler de çok güler yüzlüsünüz.
Rica ederim. Çok memnun oldum. Hoşça
Tanıştığıma sizlerle de çok memnun oldum. Şimdi diğer diş hekimimize sorumuzu yöneltelim. Şimdi de geldik aslında korkulu rüyamızmış gibi görünüp ama aslında hiçbir şey olmayan implant konusuna. Diş hekimimiz Seden Hanım'la birlikteyiz. Öncelikle sizler de programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Sizler de bir kendinizi tanıtırsanız sevgili seyircilerimize, sonra ben implantla alakalı merak ettiklerimi soracağım.
Teşekkürler.
Benim de ihtiyacım var.
Tamam. Diş hekimi Seden Özet ben. 1998 Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 28 yıldır diş hekimliği yapıyorum. Bu kadar.
Çok güzel.
<laughs>
Peki şimdi implantla alakalı çok merak ettiğim de sorular var aslında. Bunların tedavi süreçleri nasıl başlıyor? Buna nasıl karar veriyoruz? İmplant dışında harici farklı bir şeyler uygulanabilir mi? Bunların süreçleri nelerdir?
Tabii. İmplant tedavisi hastamızda diş eksikliği olan bölgelerde diş eksikliğini fonksiyonel ve kapatma yönünde tamamlamak için yaptığımız tedaviler. İmplantlar canlı dokulara cansız yapılan vida şeklindeki titanyumdan yapılan malzemelerdir. Bunların süreçleri hastadan hastaya göre değişir. Çünkü bazı kemik yoğunluğu eksikliklerinde kemik tozu eklenebilir. Yaklaşık 3 aydır bekleme süresi.
Kemik tozunun mu? Kemik olabilmesi için mi?
Yok. Evet, ama normalde bekleme süresi 3 aydır ama kemik tozu eklendiği zaman bu 4, 5, 6 aya kadar çıkabilir. Dediğim gibi hastanın anatomik yapısına göre değişir. İmplantlar yapıldıktan sonra bu bekleme süresinden sonra röntgen filmi alınır. Eğer istediğimiz gibi kaynaşma olduysa protez aşamasına geçilir. Protez aşaması da Zirkon olabilir, metal destekli porselen olabilir. O da hastanın durumuna göre, anatomik durumuna göre, ağız içindeki fonksiyonel durumuna göre değişir.
Aslında kurtarıcı bir şey olmuş oluyor implant.
Tabii yani
Sadece bizi çok korkutuyorlar hocam implant konusunda. Şimdi açık konuşmak gerekirse.
ya evet, diş çekiminin tersi gibi düşünün. <laughs>
O beni zaten ayrı korkutuyor.
Yok, şu anda çok yaygın zaten. Normalde mesela eski yöntemlerde dişlerimizi işte işlem görüp kaplamalar yapıyorduk ama şu anda tek bir diş için gerek yok. Ya da total diş eksikliklerinde total protezden kurtulmak için yapılan çok güzel bir yöntem.
Peki köprü?
Köprü zaten hep yapıyoruz. Bazı durumlarda implant yapılamıyor hastalara.
Hı hı, onun için sordum aslında.
Özellikle şeker hastalığında immünoglobulin A değeri işte 7'den yukarıysa, 6'dan yukarıysa implantın tutmama riski olan hastalarda köprü yapıyoruz.
Çok güzel, en azından her zaman bir tercihimiz ya da bir seçim hakkımız da bulunmuş oluyor.
Evet, seçim hakkımız var. Aynen.
Şimdi şunu da sormak istiyorum aslında. Şimdi bizi ekran başında izleyen küçük izleyicilerimiz de bulunmakta.
Evet, evet, evet,
Onların biraz korkuları olabilir. Biraz o korkularını yenmelerini istiyorum. Aslında korkulacak hiçbir şey yok ki güler yüzlü olduğunuz için aslında daha böyle samimi bir şekilde de bu tedavilerimizi, süreçlerimizi gerçekleştirebiliyoruz.
evet, evet. Aynen. Çocuklar tabii pedodonti konusunu ilgilendiriyor. Pedodontik yaklaşımla
Hı hı.
çok küçük yaşlardaki çocuklara tedaviler yapılabiliyor.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum sizlere. Şimdi ağzımızda çürük olabiliyor. Bazen gerçekten fobisi olan insanlar oluyor. Diş konusunda özellikle çok hassasiyetimiz olabiliyor. Bunları süreçleri nelerdir? Örnek veriyorum, ağrı hissettik, çürük oldu, kanal tedavisi, ondan sonra çekim. Çünkü ben direkt çektirdim mesela o ağrıyı istemediğim için.
Ha, keşke yaptırmasaydınız.
Keşke yaptırmasaydım ama maalesef yaptım.
Şimdi bu işlemlerin hepsi ağrısız. Zaten teknoloji çok gelişti. Anestezi uyguluyoruz ve hasta hiçbir acı duymadan bu işlemleri yaptırabilir. Yani korkularınızı yenmeniz lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Ben sizlerden de bu detaylı bilgileri de almış bulundum. Şimdi dilerseniz artık röportajımızın sonuna doğru yaklaştık. Bütün hekimlerimizi de buraya davet etmiş bulunalım. Şimdi diş hekimlerimizin de son cümlelerini alıp artık veda etmiş bulunalım. Son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa onları da sizlerden almış olalım.
Ben diş hekimi Seden Özet.
Ben diş hekimi Canan Mersin.
Hasta memnuniyeti konusunda 30 yıllık tecrübemizle iddialıyız.
Hasta memnuniyeti konusunda 30 yıllık tecrübemizle
Burada çok iddialıyız. Sizler de gelip ağız sağlığınızı, gülüşünüzü daha da güzelleştirmek istiyorsanız bizler de sizleri Mova Dental Kliniğe bekliyoruz efendim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.